Selamlar. Heaven Dust isimli oyunla karşınızdayım. Silent Hill 2 Remake'in düştüğü hafta Heaven Dust videosu yükleyerek kanalımın neden büyüyemeyeceği sorusunu kendi kendime cevaplamış olsam da Heaven Dust uzun süredir videosunu çekmek istediğim bir oyundu. Çünkü Heaven Dust benim için çok özel bir oyun. Çünkü Heaven Dust'ı hiç sevmiyorum. Ama sevmememin özel bir sebebi var ve onu tabii ki anlatacağım ama onu anlatabilmem için önce konuya farklı bir noktadan girmem gerekiyor. Şimdi oyunlar da diğerleri gibi bir sanat türü ve her sanat türünden bizim beklentimiz tabii ki farklı. Yani atıyorum nasıl ki benim sinemadan beklentim edebiyattan ya da müzikten beklentimden farklıysa oyunlardan beklentim de farklı. Ve bana göre oyunların asıl özelliği, yani oyunları diğerlerinden ayıran o temel şey, oyunlarla anlamlı bir şekilde etkileşime geçebiliyor olmamız. Bu etkileşim biraz daha beceri odaklı bir şey de olabilir. Atıyorum bir platform oyunu oynuyorsanız doğru zamanda doğru tuşa basarak bir platformdan diğerine geçebilmek ya da tuzaklardan kaçabilmek de olabilir. Ya da bir aksiyon oyunu oynuyorsanız düşmanların saldırılarından kaçmak ya da hızlı ve isabetli bir şekilde nişan almak da olabilir. Ama bence daha da önemlisi oyuna dair anlamlı kararlar alabilmek oyunların özündeki o temel nitelik. Nedir bu anlamlı karar almaktan kastım? Bir bulmaca oyunu oynuyorsanız bulmacaları çözerken yürüttüğünüz tüm o zihinsel süreçler ya da ne bileyim bir strateji oyunu oynuyorsanız işte atıyorum yönettiğiniz ülkenin genel stratejisi ne olacak? Planın hangi aşamasını ne zaman devreye sokacaksınız? Ne zaman şehir kuracaksınız? Hangi birimi üreteceksiniz? Hangi ülkeye ne zaman saldıracaksınız gibi kararlar olabilir. Ya da yine bir aksiyon oyunu özelinde konuşursak belli bir düşman türüyle karşılaştığınızda hangi yeteneği kullanacaksınız? Hangi silahı kullanacaksınız? Bir bölüme girdiğiniz zaman, bir grup düşmanla karşı karşıya kaldığınız zaman önce hangisini öldüreceksiniz? Ne zaman geri çekileceksiniz, ne zaman saklanacaksınız, ne zaman tekrar çıkacaksınız gibi kararlar. Ya da biraz daha üst seviyeden bakarsak nasıl bir karakter oluşturacağım? İşte hangi yeteneklere puan vereceğim ya da paramla hangi ekipmanları satın alacağım? Bunlar çünkü karakterinizi şekillendiren kararlar. Yani atıyorum bir savaşçı karakter mi oluşturacağım yoksa büyücü karakter mi oluşturacağım? Bunları etkileyen kararlar ve bunlar sizin oyunla etkileşime geçme biçiminizi de etkiliyor aslında ve yani oyundan elde edeceğiniz tecrübeyi de etkiliyor dolayısıyla. Atıyorum bir savaşçının ya da siz bir savaşçıyla oynadığınız zaman oynayış şeklinizle büyücüyle oynadığınızda oynayış şekliniz arasında çok temel bazı farklar var. Oyunu nasıl oynayacağınız, nasıl bir keyif alacağınızı çok temelden değiştiriyor. O yüzden bunlara oyuna dair anlamlı kararlar diyorum. Ve yürüme simülatörlerini bu kadar çok eleştirmemin de sebebi aslında bu. Yani atıyorum, yürüme simülatörlerinin odağı nedir? Mecburen hikaye, birazcık da görsellik eğer, yani o da bazılarında. Bu zaten benim yani sinemaya dair beklentime çok uyuyor. Çünkü ben bir film izlediğim zaman pasif bir şekilde o sanat ürününü tüketiyorum ve beklentim dediğim gibi görüntü yönetmenliği iyi olsun, bakması keyifli bir şey olsun ve iyi bir hikayesi olsun. Yürüme simülatörleri de bundan çok farklı değil. Yani evet, dışarıdan baktığım zaman karakteri ben kontrol ediyormuşum gibi görünüyor. Çünkü ben tuşlara bastığım zaman gidiyor. Ya da ben nereye götürürsem karakter oraya gidiyor. Benim emirlerimin dışına çıkmıyor karakter. Ama bunlar özünde çok anlamlı kararlar ya da çok anlamlı etkileşimler değil. Çünkü baktığım zaman hep aynı yerden gitmek zorundayım. Hep aynı notları okumak zorundayım. Hep aynı sonuca varmak zorundayım. Bunun bir film izlemekten özünde çok da fazla bir farkı yok. Yani atıyorum belli kararlar almamıza tabii ki oyunlar izin veriyor. Atıyorum işte birazcık monotonluğunu kırması için bulmaca koyuyor bazı yürüme simülatörleri. Ya da bir iki noktada böyle tek bir tuşa basarak işte hani karakter ona şunu mu desin bunu mu desin, tek bir tuşa basarak böyle hikayenin gidişatını bir iki noktada dallandırmaya izin verebiliyor ama bunlar çok yavan yani. Bizim oyunla anlamlı bir şekilde etkileşime geçmediğimiz gerçeğini değiştirmeye yetmeyecek şeyler. Yoksa yani önce mutfağa gidip buzdolabındaki notumu okumuşum. Yoksa genç bir kızın yatak odasına girip çekmecesindeki günlüğünü mü okumuşum? Bu çok anlamlı bir şey değil. Çok anlamlı bir karar değil. Nihayetinde ikisini de okuyacağım. Hangi sırayla yaptığımda çok fazla bir şeyi etkilemiyor. Dolayısıyla bu nedenle ben yürüme simülatörlerini çok oyun kategorisinde görmüyorum ve çok sık da eleştiriyorum. Şimdi oyunlara bakışım benim bu şekilde olduğu için oyunları oyun yapan tabii ki birçok temel unsur var ama bunlar içerisinde en önemli olanın her zaman oyunun mekanikleri olduğunu düşünürüm. O mekaniklerin iyi tasarlanmış olması gerektiğini düşünürüm. Çünkü eğer o mekanikler iyi tasarlanmış olursa dediğim gibi yani iyi bir hikayesi olması, iyi bir görsel stili olması, bunlar evet oyunlara çok büyük katkılarda bulunabilecek şeyler. Oyunun kalitesini böyle birkaç seviye yukarıya çıkartabilecek şeyler. Ama temel olan oyunla olan etkileşim olduğu için her zaman en önemlisi oyun mekanikleridir. Oyun mekaniklerine dair olan tasarım tercihleridir. Yani benim için Düşük prodüksiyonlu ya da çok daha basit bir görsel stile sahip ama mekanikleri çok daha iyi olan bir oyun, yüksek prodüksiyonlu, bakması keyifli, artık ne bileyim böyle bir sinema görselliğine yaklaşmış ama oynanışı yavan bir oyuna göre yeğdir her zaman için. Şimdi Dust Haven'a da baktığımız zaman Resident Evil 2.3'ten, orijinal 2.3'ten fazlasıyla ilham aldığını görebiliyoruz. Yani daha oyunun ana menüsünde zaten arka planda gösterdiği boss düşman Resident Evil 3'teki Nemesis'ti. Ya da yani oyunu işte bir 5-10 dakikadır oynuyorum şu anda. O kadar çok özelliğini orijinal Resident Evil 2.3'ten almış ki yani bir malikanenin içindeyiz. Malikanenin içinde zombiler var. Onlarla mücadele ediyoruz. İşte ufak ufak bulmacalar var. Bir yerden bir eşya alıyoruz. O eşyayı alıp malikanenin öteki ucundaki bir yere götürüyoruz. Oradan aldığımız şeyi tekrar başka bir yere götürüyoruz gibi mekanın böyle ileri geri kullanımı olsun. Ne bileyim sandık ve sandık odası mekaniği olsun. Yeşil ve kırmızı bitkiler olsun. Bunların birbirleriyle karıştırılabilir olması olsun. Gibi gibi bir sürü noktada aslında Dust Haven'ın yani orijinal Resident Evil 2.3'ün ruhani takipçisi olduğunu söylemek mümkün. Ve yine ben her zaman orijinal Resident Evil, yani Resident Evil serisini zaten çok severim de orijinal Resident Evil 2.3'teki birçok tasarım tercihini de iyi tasarım tercihleri olarak örnek gösteririm. Şimdi bu ikisini birlikte ele aldığımız zaman ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Bu Dust Haven kağıt üstünde baktığımız zaman tasarım tercihleri çok iyi olan, mekanikleri iyi tasarlanmış bir oyun ve ben az önce de söylediğim gibi her zaman mekanikleri estetiğe ya da diğer unsurlara üstün tutan birisi olarak bu oyundan kağıt üstünde her şeyi doğru yaptığı için çok büyük bir keyif almayı beklerdim ama öyle olmadı. Hayal kırıklığına uğradığım nokta bu oldu. Yani ben bu oyunu neden sevemiyorum? Bu oyun bence neden kötü? Bu soru bir süre benim aklımı kurcaladı. Ve bulabildiğim bütün cevaplar aslında işin estetiğine yönelik oldu. Ya bu bakımdan da birazcık tabii canımı sıktı benim. Ya tabii ki şey değil, hala şu görüşümde ısrarcıyım. Mekaniklerin hala bir oyun için estetiğe göre daha ön planda olduğu konusunda ısrarcıyım. Ama estetiği de yanlış veya kötü kullanmamak gerektiğine dair de çok sağlam bir örnek olduğunu düşünüyorum Dust Haven'ın. Şimdi Neden sevemedim ben bu oyunu? Üzerine düşündüğüm zaman bulabildiğim birkaç tane cevap var. Şöyle bir haritanın kenarına gidelim ilk noktadan bahsetmeden önce. Bu bir survival horror. Yani adı üstünde zaten korku türünde bir oyun ve yani korku türünde bir iş yapıyorsanız belli bir atmosferi oluşturmanız lazım. Oyuncuyu, izleyiciyi, artık hani şeyin türü neyse içine çekecek o atmosferi sağlamanız gerekiyor. Burada mesela ben haritanın kenarına geldiğim zaman şu arka planın düz gri renk olduğunu görüyorum. Yani aslında baktığım zaman benim içinde bulunduğum malikane böyle boşlukta süzülen bir mekandan ibaret gibi. Şimdi bu çok çözülemeyecek bir problem değil. Yani bu mekanın tasarımını şöyle birazcık daha genişletmiş olsalardı, bu sınırı şurada hemen duvarda değil de benim asla gidemeyeceğim bir noktada çizmiş olsalardı ben bu boşlukta süzülüyor hissiyatını hiç yaşamayacaktım. Dolayısıyla bu çok zor çözülecek bir problem değil. Asıl problem burada kamera kullanımından kaynaklanıyor. İzometrik olmasa da izometriye yakın, tepeden bakan bir kamerası var Heaven Dust'ın ve bence bu çok büyük bir problem teşkil ediyor. Yani orijinal Resident Evil 2-3'e baktığınız zaman onlarda da şey yok. Karakterin gözünden gösteren ya da işte gözüne yakın bir noktadan gösteren omuz kamerası onlarda da yok. Ama onlar kötü oyunlar değillerdi çünkü kamera açılarını çok iyi kullanıyorlardı. Şimdi ben bu haritaya tepeden baktığım zaman bu birkaç şeyi birden yıkıyor. Birincisi, ben dediğim gibi yani kendimi oradaki karakterle özdeşleştiren, o korku dolu, o dehşetengiz atmosferin içinde yer alan birisi gibi hissetmek yerine olaylara tepeden bakan birisi konumundayım. Ve şey tamamen kaybolmuş durumda. Mesela burada bir tane kilitli kapı var. Ben haritaya tepeden bakabildiğim için, ya aslında yine sadece tepeden bakmakla alakalı değil. En azından şu odayı karartmış olsalardı burası benim için bir gizem teşkil edecekti. Yani acaba bu kapının arkasında ne var? Hani bir an önce işte anahtarını bulsam, o kapının arkasına geçsem de orada ne olduğunu öğrensem, bir merak duygusu uyandıracaktı. Bir de sadece merak duygusu uyandırmak da değil, şu da var. Yine tepeden baktığım ve komşu odalar karartılmadığı için ben şeyi biliyorum mesela, şu odaya girdiğim zaman içeride iki tane zombi olduğunu ve o zombilerin nerede olduğunu biliyorum. Ama eğer bu odaları o odalara girmeden önce göremeseydim devamlı bir tetikte olma hali içinde olacaktım. Yani acaba gireceğim oda biraz daha sessiz sakin bir oda mı? Huzurlu bir oda mı? Yoksa belki de bir sandık odası. Birazcık dinlenebileceğim, işte üstümdeki eşyaları boşaltabileceğim, belki silahımı değiştirebileceğim, ya özetle bir mola verebileceğim bir oda mı? Ne oldu orada kapıya ya?
Yoksa büyük tehlikelerin olduğu bir oda mı? Bunu odaya girmeden bilemeyecektim ve bu da bende devamlı bir tetikte olma hali uyandıracaktı. Orijinal Resident Evil 2-3'te mesela odalar arası geçişte hani zaten tepeden görmüyoruz odaları. Dolayısıyla burada durduğumda yan odayı görme imkanım yok ama bir de odalar arasındaki geçişte çok meşhur, çok ikonik bir kapı animasyonu var. O kapı animasyonu aslında tabii ki teknik bir sıkıntıdan kaynaklanıyor. Çünkü dönemin bilgisayarları yani bütün odaları aynı anda hafızada tutup işte bir odadan ötekine anında geçişi destekleyecek kadar güçlü değiller. Dolayısıyla bir odadan diğerine geçerken bir yükleme anı olması gerekiyor. Birkaç saniye belki. Onu da yani yükleniyor gibi bir kelime gösterip de oyuncuyu atmosferden koparmak yerine akıllıca bir şekilde çözmüşler. Kapı animasyonu koyalım. Hem o kapı animasyonunu oyuncu izlerken arka planda bilgisayar bir sonraki bölümü yükler. Hem de oyuncuyu atmosferden kopartmamış oluruz hem de gerilimli bir şeydi her zaman. Ve çok akıllıca kullanıyordu yani oyun o kapı animasyonunu. Çoğu zaman hiçbir şey olmazdı. Ama oyunun bir iki noktasında ha, sıradan bir kapı animasyonu var. Şimdi bu kapı animasyonu bitecek ve ben bir sonraki odadan devam edeceğim derken böyle bir anda böyle zombiler fırlardı kapının arkasından. Bunu da çok sık yapmazdı ama oyun böyle bir ya da iki yerde yapardı. Suyunu çıkartmayacak kadar az ama oyuncuyu oyun boyunca tetikte tutacak kadar da yeterli bir sayı bu. O bakımdan da o kapı kullanımı mesela çok akıllıcaydı. Ve dediğim gibi yani hangi odaya gireceğimi, o odanın içinde ne olduğumu bilmediğim için de devamlı bir tetikte olma hali vardı. Burada o da yok. Ki burada sadece odalar arasında geçiş için de geçerli değil bu yani. Resident Evil 2-3'ün kamera kullanımı zaten çok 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 iyiydi. Şöyle bir örnek vereyim. Atıyorum şimdi ben şu odadan şu koridora çıktım diyelim. Orijinal Resident Evil 2-3'te olsaydık şu koridor tek bir mekan ama tek bir mekanın içinde dahi bu koridora girdiğimde kamera mesela şu bitkinin yanında olurdu ve kapıya doğru bakardı. Yani aslında kameranın duruşu ve açısı nedeniyle sadece karakterin yakın çevresini görebiliyorum. Şöyle iki adım daha atıp da bir sonraki kamera açısına geçtiğimde orada yaratık mı var, kendimi zombinin kucağında mı bulacağım? Yine belirsizlik, yine tehlike, yine tetikte olma hali. Geçtim bu noktayı. Kamera şimdi biraz daha arkadan gösteriyor beni. Artık daha geniş bir açıyı görebiliyorum. Ama mesela şurası hala aynı odadayım. Hala bir yükleme animasyonu bir şey yok. Ama şu köşeyi döndüğüm zaman neyle karşılaşacağım? Yine bir bilinmezlik. Yani tek bir odanın içinde bile kamerayı doğru açılarda, doğru noktalarda, doğru açılarla konumlandırdığı için o korku havasını Düzenli bir şekilde verebiliyordu Resident Evil 2-3. Orijinalinden bahsediyorum tabii ki hala. 4 ve sonrasında ve remake'lerde çünkü hep omuz kamerası olduğu için zaten hani karakterin gözünden bakıyoruz diyebiliriz. O zaten yani ben şurada durduğum zaman duvarın arkasını göremediğim için zaten bir tehlike, bir gizem unsuru her zaman olmak zorunda. Ama teknik sıkıntılar nedeniyle karakterin gözünden göremediğimizde bile o korku havasını verebiliyordu orijinal Resident Evil 2-3. Buradaki izometrik kamera bunu mesela tamamen baltalamış. Onun dışında yine hoşuma gitmeyen bir şey, yani oyunun mekanı aslında fena değil. Yani ne bileyim şu duvarlar, resimler, masalar falan filan o modeller çok kötü değil ama oyunun karakteri mesela çok gözümü tırmaladı benim. Ki onun da sebebi hani kötü bir model olması, işte gerçekçi bir model olmaması, ne bileyim düşük poligon sayısına sahip olmaması falan değil. Yine yakın dönemden bir örnek vermek gerekirse atıyorum. Hani objektif olarak baktığımızda Nightmare of Decay diye bir oyun var. Oradaki modeller de bokum gibi. Ama estetik olarak doğru bir şekilde kullandığı için o oyunu geliştiren adam hiç sırıtmıyor, hiç sorun yaratmıyor. O vermek istediği korku atmosferini çok güzel bir şekilde verebiliyor. Burada baktığım zaman özellikle şu ana karakter yani ve yani mekanın genel olarak çok parlak olması, mekandaki renk kullanımları yani çok parlak, çok çizgi film tadı veren renkler bunlar. Daha kasvetli, daha karanlık olmasını beklerdim ben. Ve ana karakter hakikaten bir çocuk animesinden fırlamış gibi duruyor. Sanki birazdan yani mahalleden arkadaşlarıyla maç yapmaya gidecekmiş gibi duruyor. Böyle olduğu zaman oyunun vermek istediği atmosferle taban tabana zıt bir renk kullanımı, her yerin çok aydınlık olması, taban tabana zıt bir karakter modeli beni oyundan biraz daha soğutuyor. Yani oyunun içine girip de kendimi o atmosferle bütünleştirmemin önünde yine bir engel teşkil ediyor. Onun dışında mekanik olarak bir tek şunu eleştirebilirim. Kötü yaptıklarını söyleyebilirim. Resident Evil serisinde bunun örneği var mı çok hatırlamıyorum. Varsa da çok istisnaidir. Belki bir iki yerde vardır sadece ama Resident Evil serisinde de şu şekilde notlar topluyorduk ve bu notları okuyorduk ve bu notlar hem arka planda olan hem büyük olaylar hakkında hem de işte oradaki bir iki karakterin ufak hayatları hakkında bize bilgi veriyordu. Yani hem bir hikaye anlatımı görevi görüyordu. Hem de burada anlattıkları şeyler bazı bulmacalar için bize bir ipucu veriyordu. Atıyorum işte bir kilitli çekmece varsa anahtarını nerede bulabileceğimizle ilgili bir bilgi veriyordu. Bir kilitli kasa varsa onun kombinasyonunu nerede bulabileceğimizle ilgili bir bilgi veriyordu. Ama bunlar genelde hep şeydi. Yani bu ipuçlarını takip eder ve bu bulmacaları çözersen sana bir ödül var şeklindeydi. Belki hani bir ihtimal hatırlamadığım bir iki istisna olabilir diye yuvarlak konuşuyorum.
Ana hikayede ilerlememize engel teşkil edecek bir şey olmazdı bu notlarda. Ama Heaven Dust'ta o şekilde değil. Yani deminden beri takılmış durumdayım. Çünkü ya bir kasayı açmam lazım ya bir yerdeki bir şifreyi girmem lazım. Onu da bulabilmek için şu notlardan birini dikkatli bir şekilde okuyup şifreyi bulmam ya da işte şifreyi bulduracak ipucunu çözmem gerekiyor. Şu anda yani anlattığım şeyi durdurup da onu yapmak istemediğim için yapmıyorum. Hatırlamıyorum da şu an bunların ne olduğunu. O yüzden ilerleyemediğim için geri zekalı gibi ileri geri koşturuyorum deminden beri. Resident Evil'da mesela dediğim gibi hatırladığım kadarıyla bu yok. Yani ben hikaye okumak istemiyorum, ipuçlarına vakit ayırmak istemiyorum derseniz de atmosferi ya da aksiyonu kesmeden oyunun içinde kalabiliyordunuz. Bu mekanik olarak belki eleştirebileceğim tek noktası. Savaşlar, çatışma, mücadele yavan ama Resident Evil 2-3'te de yavandı. O yüzden yani Heaven Dust'ta çatışmaların yavan olması, oyunun kötü olması ya da en azından benim oyunu kötü değerlendirmem için yeterli bir sebep değil. Ama şunu da söyleyebilirim. Şuradaki şu barın varlığı yine yani atmosferi baltalayan bir şey. Oyuna bir oyun arayüzünden bakıyorum ve dolayısıyla bu da beni şeyden çıkartıyor. Oyunun içinde olma hissinden biraz çıkartıyor. Yani iyi survival horror'lara bakarsanız çoğunda bir can barı bile görmezsiniz. Yani atıyorum Resident Evil'da inventory'e geçtiğinizde şu işte ne diyelim buna, hayat çizgisi mi diyelim. Hayat çizgisinin renginden anlarsınız ne kadar canınız kaldığını. Ya da hiç değilse şeyden anlarsınız. Bir Silent Hill'de karakterin yürüyüş animasyonundan anlarsınız. Yani böyle bir doğru bir kısrak gibi koşturuyorsa sağlığı iyi demektir. İşte biraz daha yavaşlamaya başladıysa biraz canınız gitmiştir. Ne bileyim böğrünü tutup topallamaya başladıysa artık ölmek üzeredir gibi. Böyle bir oyunda olduğunuzu size hissettirecek %75 canın kaldı gibi bir ibareden ziyade oyunun atmosferinin dışına çıkmadan size bir takım görsel ipuçlarıyla o bilgileri verdikleri için iyiler. Buradaki bu bar o şeyi çok baltalıyor. Bir de üstüne şey de çok kötü. Yani oyunun kullandığı fontlar da çok kötü. Şimdi ben bir bakışta şu font şudur diyecek göz keskinliğine sahip değilim. Ama elf gözlerim beni yanıltmıyorsa bunlar biraz şey gibi duruyor. Yani Unity'de bir tane text objesi oluşturduğunuz zaman gelen o standart font var ya, sanki o gibi. Hani bir özensizlik var burada. Ve yani Unity'nin o standart fontu bize neyi çağrıştırıyor? Hep Yani bir sürü amatör oyunda o fontu kullandığı için ister istemez insanların zihninde bir amatörlük, bir kalitesizlik hissi çağrıştırıyor ki Unity'nin eskiden o zorunlu kıldığı şey var. Yani paralı versiyonunu kullanmıyorsanız, ücretsiz kullanıyorsanız Unity'yi, o açılıştaki splash screen zorunluydu. O işte böyle hani parçalar bir araya geliyor ya, Unity logosunu oluşturuyor. Ve yani o kadar çok oyunda, o kadar çok kötü ve amatör oyunda o Unity logosunu gördük ki bir noktadan sonra oyun çok kaliteli olsa bile o logoyu gördüğümüz zaman ister istemez bilinçaltımızda ha gene boktan bir şey geliyor hissiyatı oluşuyordu. Yani buradaki font kullanımı da o şekilde. Ben şimdi Unity'nin standart fontunu gördüğüm zaman ister istemez bilinçaltımda bir özensizlik hissiyatı oluşuyor. Ki o özensizlik hissiyatı oluşmasa bile yine yani dediğim gibi karanlık ve kasvetli bir atmosfere uygun bir yazı tipi değil bence. Ya da şurada şeyleri de okuduğum zaman şu menünün kendisi, yine şurada ana karakterin suratı ya da şu notları açtığımız zaman notların kullandığı bu yazı tipi pek şey değil. Dediğim gibi kasvetli atmosferi bana vermekte çok başarısız oldu. O bakımdan özetlemem gerekirse Heaven Dust'ı niye sevemedim? Şu her zaman için bir soru işareti olarak kalmaya devam edecek tabii ki. Ben acaba Resident Evil 2-3'ün orijinalini zamanında oynadığım için, nostaljik bir takım duygularla çok sevdiğim için mi onları ayrı bir yere koyuyorum da Heaven Dust'ı beğenmedim? Yoksa gerçekten Heaven Dust'ın yanlış yaptığı şeyler o kadar yanlış ki hala iyi bir oyun olarak sayılabilecek olan Resident Evil 2-3'ten olumsuz anlamda onu ayrıştırıyor. Bu her zaman için tabii ki yani subjektif bir şeyden bahsediyoruz. Bir oyunu beğenmek ya da beğenmemek. Dolayısıyla bunu kesin olarak yanıtlamak belki mümkün olmayacak. Ve mekaniğin her zaman estetikten ya da diğer unsurlardan daha önemli olduğunu düşünmeye hala devam ediyorum. Ama şunu benim gözüme gözüme soktu ki bir takım ön yargılarımı birazcık, ön yargılarımı demeyeyim de konu hakkındaki bazı düşüncelerimi yeniden ele almamı sağladı diyeyim. Estetik unsurlar mekanikler kadar önemli olmasa da kötü kullanmamak gerekiyor. Yani tamam, belki estetiği çok sağlam olmayabilir bir oyunun ama en azından da böyle körün gözüne parmak sokar gibi hatalı estetik tercihlerde bulunup da oyunun var olan iyi yönlerini de çöpe atmasına sebep olmamak gerek diye düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.